Merhabalar. Bugünkü rehber videomuzda Steam üzerinden arkadaşlık isteği nasıl atılır, arkadaş nasıl eklenir, arkadaş kodunuzu nasıl alabilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Kısa bir video olacak. Öncelikli olarak Steam hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Steam hesabına giriş yaptıktan sonra daha sonra görmüş olduğunuz gibi sol üst kısımda arkadaşlar seçeneği bulunuyor. Bu seçeneğe bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra alt kısımda arkadaş listesi, çevrimiçi arkadaşlarımızın sayısı, bir alt kısımda arkadaş ekle seçeneği, bizim gireceğimiz ekran birazdan göstereceğiz. Bir alt kısımda ise avatar düzenleme, profil adını değiştirme vesaire vesaire. Şimdi öncelikli olarak arkadaş ekle kısmına geliyoruz. Arkadaş ekle kısmına geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi bizim bir adet arkadaş kodumuz karşımıza çıktı. Bu kod bize ait bir kod. Bu kod sayesinde arkadaşımız bize arkadaşlık isteği gönderebilir. Biz arkadaşımıza nasıl arkadaşlık isteği gönderebiliriz? Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşınızda da bu kod var. Bu kodu size gönderdiği zaman kopyaladığınızda alt kısmında arattığınız zaman kim olduğunu görüntüleyebileceksiniz arkadaşınızın. Ve bu şekilde arkadaşlık isteği gönderebileceksiniz. Bugünkü videomuzdan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.